Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Play Store oyunları oynayacağız arkadaşlar. Play Store oyunları deneyeceğiz. Hemen video başlamadan önce kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve zil butonlarını açıp kanal videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Hadi başlayalım hemen. Evet arkadaşlar, ilk videomuz şu Rage ayakkabı yarışı. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Ben bunu reklamlarda falan görüyorum. Birazcık bilgim var o yüzden. Reklamlarda falan işte görüyorum, bilgim var. Ayakkabı yarışı, yarışı. Topuk resmi var. Topukla yarış mı yapacak? Bu ne lan? Evet, yürüyorum. Pist tipine göre ayakkabılarınızı değiştirin. Bahane. Allah Allah. Bahane, ben bunu yapacağım. Allah Allah. Tamam tamam hadi. Koş. Koş. Bu ne ya? Yani çok güzel sayılmaz bence arkadaşlar. Ben bunu pek beğenmedim. Ayakkabı da mavi mavi, ne güzelmiş lan ayakkabı da. Şuna bak. Yo, ben burada böyle yürüyeceğim. <laughs> Mükemmel X ikide durdu. Lan niye ilerleye gitmedin? Ne bu? Bu ne? Yeni eşya mı? Eşya mı? Karakter mi? Ne bu? Çık. Tamam lan, kazandın. Yeni bir ayakkabı mı? Ne bu lan? Niye oyun kasıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Reklam her zamanki gibi. Bu oyun da güzelmiş arkadaşlar. Hmm, bunu da oynarım tamam birazdan. Aa bu ne? Buradan. Aa bu ayakkabı seçim. Başka ayakkabılar da mı var lan? Aa kızın ten rengi. Arap. Hadi Arap olsun. Bu ne? Seçili. Bu ne? Bir şey anlamadım. Niye ünlem var ya? Aa Süpermen oldu. Yükselt. Vay bir ayakkabı malzemesi. Hadi Süpermen olarak gidelim. Ha olmadı Süpermen. Çamur. Yo, ayakkabım çamurlansın. Şurada çamurlansın. Tamam sonra gidelim. Hani çamurlanmıştı lan? Hadi şurada çamur olsun. Aa yok, çamur gitmiş. Ben Arap kadınım. Arap. Hadi bakalım. Git. Lan lan lan, burası topuklu muymuş? Ana kadının topuklusu mu oldu lan? Oo seni gidi çılgın. Oğlum gerçekten şu çamurlu ayakkabıyla beğenecek misiniz sen, siz bu kızı? Çamur ayakkabısıyla.
Kıvırtıyor bir de. Yeni ayakkabı mı açıldı la? Bir dakika, yeni ayakkabı açılıyorsa güzel, yeni yeni yerler çıkıyorsa. Ben öyle şeyleri zaten çok severim. Hadi hadi kasma be hadi. Evet, yeni ayakkabı açıldı. Hadi şöyle ten rengi olsun ya. Bakayım yeni ayakkabı ne? Ana. Stil seçici. Ana. Güzelmiş lan. Ben beğendim. Bu ne bakayım? Güzelmiş, beğendim. Oyunu beğendim. Tırman oğlum. O ayakkabıdan giyince niye adama dönüşüyor? Tövbe ya. <laughs> Nasıl adama dönüşüyorsun lan sen acaba? Lan oğlum ya. En sonuna kadar. Lan lan. Kafamız karışıyor böyle. Yok, çok kötü oldu. Aha, adım beğenin, hadi bakalım. Hadi bakalım adam. Aha. Aha, adam utandı. Ana kızmış lan bu. Lan ne saçma arkadaşlar, arkadan bakınca adama benzemiyor mu hiç? Cidden arkadan bakınca adama benziyor ya. Yine reklam gelecek değil mi lan? Reklam gelecek gene. Bir de en sona kadar gelmek istiyorum. Beğendim lan. Beğenmedim. Ya üf. Niye bunlar ünlem çıkıyor ya? Lan bu ne ne? Zaten sileceğim ben bunu hiç. Oynamam ben bunu. Şimdi çıktı. Oha, topuklu ayak. Kabul kabul hadi. Niye kabul etmemişti? Ops diyor lan. Nasıl ops ya? Bak full yapmaya çalışacağım şunu. Full. Full. Full yap. Aha, doluyor doluyor doluyor. Doluyor doluyor doluyor. En sona kadar gitsin. Lan en sona kadar gidemedi mi cidden lan? Bakalım, bakıyoruz. Allah belanı. Yeni bir ayakkabı açıldı tekrardan. Evet arkadaşlar, bu patenmiş. Evet patenmiş. Kayıyor mu lan böyle olunca? Aa, kayıyor. Ayağı düşecek. Hadi bu da böyle gitsin. <laughs> Hadi şöyle git. Arkadaşlar en sona kadar geliyorum. Ve geldim. Bak en sona kadar gitsin bakalım ne olacak. Dikenli diken ayakkabıda.
Ben bir tane videosunu izlemiştim. Bunun da işte adam aşağı doğru düşüyordu da düşmemişti. Neyse tamam, bu video böyleydi arkadaşlar. Bu oyun böyleydi. Başka oyun yapalım. Bunu beğenmedim, sileceğim. Yok git beğenmedim seni. Aslında yeni yerlerin açılmasını beğendim de. Neyse işte. Evet arkadaşlar, hayvan oyununu yükledim. Bakalım bu neymiş? Bunu bilmiyorum. File bas diyor. Bunu kaplanı bas diyor. Tekrar file bas diyor. Güzel bak bu. Gideyim şöyle. Ee, geçemiyor yık. Hoş, hadi böyle fil olarak bitirelim havalı havalı. Güzel, ben bunu beğendim. Hemen hemen beğenmedim, beğendim demeyelim. Bu ne lan? Yeşil köpek balığı mı o? Zombi köpek balığı, kaçın. Öf, Among Us. Neymiş bu? Heh, Jason. Heh, bu ne? Bu ben mi kontrol ediyorum? Aman aman. Heh, bu ne? Aman aman, hiç görmüyorlar. Gerçekten hiç görmüyorlar. Ha. Hiç görmüyorum. Maşallah dev oldum. Ha. Hey bana bak bak, bıçağım var, görüyor musun beni? Ah. Ama ölüleri hiç görmüyorum. Bak ortadan ikiye ayrılmışlar. Yürü git kafanı izleyeceğim. Yo ben aşağı atlıyorum intihar lan. Spiderman oldum. Olamıyoruz ki. Çekil git. Oyunlara bak ya. Geç. Bakalım. Ya yık şunları. Ana adamlar var. Elephant ol. Yo ben bu adam alacağım. Of yıktı. Güzel ya. Zombi köpek balığı salgını var. Dikkat edin denizlere. Denizlerde köpek balığını öldüm. Bu ne? Yeni yeni hayvan istiyor musun diye. YouTube'da istemezsen vermeyecek mi yani? Lan ne çok video şey reklam gidiyor ya. Yürü git. Ana cidden vermedi mi? Vermedi, ne saçma be. Şuna bak. Aa verdi lan. Oo file bak. Lan bu oyun birazcık karışık. Yani ne yapacağımızı bilemiyoruz sanki. Köpek balığı yık. Ha köpek balığı, köpek balığı bitirsin. Ah. Ah. Git ıkın. Ikın. Bitti mi? Bitti. Bir dahakine kuş açılacak. Hadi bütün hayvanlar açılsın da bu oyunu da bitirelim sonra. Lan başlayacağım, interneti kapatacağım şimdi. Neymiş gene mi böyle? Aa çekiç. Imposter'ın çekici mi varmış be? Mesela iki insan öldürdüm, dev oldum. Geç ya. Geç. Af. Evet gidelim. O. Başkaları da var. Gidelim şöyle. Uaa, yıktım. Git git.
Lan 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 lan. Bu arada şu seçmeli şu seçmeli şeyler yani mesela ayakkabı seçiyoruz, hayvan seçiyoruz ya. Öyle bir oyunlar o tarzı çok çıktı ya. New animal. Yeni hayvan açıldı diyor. New animal'ın noçku. Öf be. Ne reklam girdin. Zombiliğe bak, şu ortadaki şişko patates zombi hiç sevmedim. Şişko. Löblent diye yık bakalım. Git, oha odundan suya düştü. Köpek balığı da içinden geçiyor. Aaaa, uçuyor. Kulağını çınlat. Kulaklarınızı çınlatmış olabilirim, özür dilerim. Uç. Uçak daha hızlı olması lazım. Bu ne, maymun mu o ne la? Kurbağa mı? Ayakları nasıl lan öyle? Tövbe yarabbim, o ne ya? Lan yeter artık, yeter. Evet, Allah aşağı düştüm. Aa, aşağı düşünce ne olacak? Öyle ölüyoruz. Öldük. Öldük. Şöyle bir şey deneyeceğim. Aşağı düş bir. Kartal ol hemen. Kart. Ana. Şöyle bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bak şu yerde suyu görüyor musunuz? Oraya değeceğim bakalım ne olacak. Hatta köpek balığı olacağım bakalım. Olacak mı merak ettim lan. Uç. Hayır ya aman. Aa! Ben onu hemen yapıp geliyorum. Aa, arkadaşlar suya değmiyor. Hemen aşağı düşüyor. Evet hemen aşağı düşüyor ya. T R'yi arayayım. Bakın hatta göstereyim bakayım, tabii gösterebilirsem. Bakın aşağı düştü. Ama deminden daha çok yakındım ona. Devam et diyor. Neyse hadi bakalım gidelim. Git. Peki şuradan aşağıya köpek balığı olarak düşersek, fil düşersek. Aa, köpek balığı olarak düş. Aa, uç uç uç. Uç uç uç. Beğendim de bu oyunu. Yani insan zamanla bence sıkılır bu oyunda. Lan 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 lan. Lan lan ne oluyor? <laughs> Bu son oyun arkadaşlar. Son oyun olsun. Aa. Lan bu, bu gördünüz mü bu arada? Kartal, kartal öldürebilir mi lan bunları? Ya hayır ben bu olacak. Aa yavaşlıyor. Köpek balığı. Of öldürdü. Hadi kartal bitirsin şu bitişi de. Hadi şu maymunu da alalım sonra bitsin oyun ya. Yeter artık bugünlük bu kadar olsun. Maymunda da Thug Life gözlüğü. O ne lan? Totosuna bak. Bembeyaz ya. Bak yine reklam gelecek. Ya bir hiç oyun yapmayın daha iyi. Hayvanlara bak. Ana artı on speed falan veriyormuş skin şeyleri, kostümleri alınca. Burada İngilizce skin diyecektim de ne bileyim bazıları yanlış anlıyor. Oo maymun. Oha <laughs> maymun çok komik lan. Maymun çok komik bu arada. Aa!
Acaba başka hayvan var mı? Lan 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 unuttum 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 ben şu vallahi kuşla çok kötüyüm. Gerçekten kuşla çok kötüyüm. Unuttum. Bir de maymuna basacaktım. Maymun da yoktu. Lan oğlum öğretiyorsunuz bari niye geri alıyorsunuz lan? Geç. Uç. Uç. Maymun dın dık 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 dık. Hadi fil. Lan oğlum. Lan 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 git. Oha maymuna bak. Uç. Hadi maymun bitirsin. Aa, İnsan gibi lan maymun. Ana yeni hayvan boğa da varmış lan. O boğaya da bakacağım. Arkadaşlar oyuna bir şey oldu. <laughs> Kapan bunu lan bir dakika çık tekrar oyuna bir şey oldu. He tamam. Tamam tamam kaldığı yerden. Buraya burayı yıkabiliyor muyum lan? Fil yok. Ve boğa açıldı arkadaşlar. Boğa. Boğanın burnuna niye şöyle şey? Ben boğaları anlıyorum. Burnuna niye, burnunuza niye öyle şey takıyorsunuz? Acımıyor mu yavrum? Oha kaplanların hareketi. Biz oyun oynamıyoruz. Vallahi biz oyun oynamıyoruz ya. Oha oyun kaplan ne güzelmiş. E ne fark? Bunu filde yıkamaz mıydı? Cidden onu filde yıkamaz mıydı? Aa fil yok. Yok. Ha. Öl. Neyse. Başka hayvan. Yılan mı o? Yani arkadaşlar bunu çok merak ettim de video çok uzun oluyor ya. Neyse. Arkadaşlar istiyorsanız bu oyunu oynayabilirsiniz. İsmi Animal Transform. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz da bugünlük bu kadardı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüm. Hepinize görüşürüz. Eğer istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.